Merhaba, el salla.
Evet, merhaba.
Kayıyoruz şimdi. Hadi başlayalım bakayım. Ben gidiyorum.
Kartepe zirvesindeyiz. Sen bırak.
<laughs> Çok iyi. Ben biraz ağır olduğum için tam çekiyorum.
Kartepe'den selamlar. <laughs> Bizi yaklaştır kendine.
Hazır mısın Toprakçım? Gel. Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Ama orası çok Masken kapalı mı? Arkadan, arkadan gelen olabilir.
Stop. Sıkı tutunun. Hazır mısınız? Döneceğiz ama. Toprak. Çok fena kayıyoruz. Kaçın! <laughs> Oh, çarptık ama Allah'tan çok çarpmadık.
Evet. Toprak ve Uğur geliyorlar.
Evet, geliyorlar. O değil. Arkada Toprak'la Ayşe şu anda. Hızlanamıyorlar.
Evet Toprakçığım.
Hazır mısınız?
Evet Toprakçığımla Kartepe'de kayak macerası.
Hadi bakalım.
Hadi gel, ben de gidiyorum. Gelecek mi? Oraya doğru. Hadi. <laughs> Hadi düş önüme.
Hadi baba gidelim buraya. Baba. Baba. Baba şurası var ya.
Hadi. Tamam hadi yürü, devam et. Ben geliyorum arkandan. Atlamadan öyle ama. Yürü işte ileriye doğru. Oğlum kalksana ya. Ellerine şimdi eldivenlerin içine girecek kar. Ondan sonra yandım anam diye bağıracaksın. Yürü yürü. <laughs> Güzel mi? Güzel mi? Kalkacak mı? Kaldırayım mı? Ne tarafa?
Baba.
Hı.
Simitimi şişirsin.
Burada kayılmaz ki simitle. Burada bayır yok ya. Kayılmaz buradan.
Şuradan kayarım.
Aa, kayılmaz. Hadi gel.
Hayır baba.
Nereye?
O tarafı değil ya.
Nereye?
Şu tarafa.
Tamam. Nereye gideceğiz ki orada?
Şu kayın orası.
Ha, kulelere, oraya yüksek yere gidiyoruz.
Oradan atlayacağım ye.
Tamam hadi yürü bakalım.
Baba.
Ama bak orada kuytu var. Çukur var orada.
Nerede?
Şuraya çukur yapmışlar. Gel.
Ama orada çukur yok değil mi?
Orada yoktur herhalde.
Ay batıyorum baba.
Kalk ayağa, düzgünce yürü. Yavaş yavaş, acele etme. Tırmanabilecek misin oraya? Tırmanabilecek misin? Yoruldun değil mi? Çok yoruldun. Hadi tırman bakalım. Tırman. Tırman. <laughs> Hadi. Gel, boş ver, çıkma onun üstüne ya. Bak orada. Bak orada şey var ama galiba. Bakayım bir ne var orada. Dur. Onun içinde inşaat malzemeleri olabilir. Çamur var. Çık.
Ama bir şey olmaz.
Tamam, buraya kalk ayağa şimdi. Kalk ayağa.
Heh. Şimdi oradan ta aşağı atla buraya. Bekle. Şuraya atlayacağım. Bekle. Hareket etme. Hareket etme. Düşersin. Heh, atla hadi. Bir. Hızlı atla ileriye. İki. <laughs> Tamam hadi. Yeterli. Annenin yanına doğru. Dur. Hadi annenin yanına doğru. Sen bugün hasta olacaksın. Hadi bakalım.
Baba içeri
Tamam. Gel orada çıkaralım. Tamam, elleme artık karı. Gel tut elimi.
elleyeceğim.
Eldivensiz olmaz.
Elleyeceğim biraz. Şurada da biraz daha.
Toprak. Yeter. Dur, dur. Bekle. Yürü.
Hadi elimi tak.
Nasıl takacağız şimdi bunu?
Kesin hasta olacağım.
Kesin.
Kesinlikle.
Heh.
Ama baba baş parmak biraz giymedi.
Giyemedim mi?
Giydim.
Heh, yürü. Yeter artık zaten çıkıyoruz zaten annenin yanına doğru.
Hayır, çıkmıyor baba.
Toprakçığım.
Çıkmıyor.
Üşüdüm ben de ama. Hadi devam et. Gel, gel.
Eve gitmiyor.
İzlerimle takip et benim ayaklarımı. Bastığım yerlere bas da gel. Toprak bugün kara doyamadı. Evet. <laughs> İzlerime basa basa gel. Doldu ayaklarımın içi. Kar doldu, gel. Geç öne.
Emin.
Hadi yürü. Kandı kandı. Bugün kandı. Böyle yapıyor. Kesin hasta olacağım. Hasta olursan okula gidemezsin yarın. Öyle de bir durum var. Hadi kalk. Kalk kalk kalk.
Şuraya gideceğim.
Son kez. Son kez gidiyorsun oraya, sonra gidiyoruz. Hadi bakalım hadi.
Hayır.
Suratın kıpkırmızı oldu, lütfen hadi.
Üşüdüm ya.
Kulakların açıkta kaldı anneciğim.
Hadi.
Biraz daha yatayım mı?
Po- Poponun üstüne atla ama.
Atla. Ayaklarım dondu dondu. Sırılsıklam bütün suyu çekti. Bak seninkileri çekmedi. Atla. <laughs> E kim kalktı? Nasıl kalktı? Kalktı o? Atladın. Çok da güzel atladın.
Bir atlayamadım.
Hadi bak ben gideceğim. Sen kalırsın o zaman. Kar da başladı. Hadi.
Kulakların, kulakların anneciğim. Kapat kulaklarını.
Tutamıyor ki. <laughs>
O taraftan da. Heh.
Aferin. Allah <laughs> suratına. <laughs> Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Ya ben sana dedim ama. Tut elimi. <laughs> Gel bir yanıma dur. Kımıldama. Dur bir kımıldama, bu tarafa bak sen, bu tarafa. Tamam gel.
Sana bir şey yapacağım.
Tamam. Tamam.
Şuradan mı? Şuradan.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Kal sen o zaman.
Tamam hadi son kez ama son.